Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. 0506 125 76 36 WhatsApp telefonundan yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Kanalıma destek veren, abone olan herkese çok teşekkür ederim. En güzel videolarla karşınızda olmaya çalışıyorum. Yine kolektif adına güzel bir kağıt falı videosu hazırladım arkadaşlar. Aralık ayında sizi neler bekliyor? Tüm burçları da içerecek bir video olacak arkadaşlar. Uyanları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderebilirsiniz. Enerjinize ne uyuyorsa inşallah sizinle olsun arkadaşlarım. Özel açılımlarım var. Kişisel danışmanlık almak isteyen arkadaşlarım WhatsApp telefonundan iletişim kurabilirsiniz. Ben şimdi bütünü kolektif adına hayırlısını diliyorum. Güzel bir ay olmasını dileyerek şöyle bir kahvemi de kağıt falımın üstüne dökmek istiyorum arkadaşlar. Onu seven ve gerçekten müptelası olan arkadaşlarım var. Evet, kişi özel de bakım oluyor sizin için. Şöyle bir ben hem de karıştırayım. Aralık ayında bakalım bütün burçlara özel olsun. Neler var kısmetinizde, kaderinizde. İzleyen kimse niyet alsın arkadaşlar. Şöyle yayabildiğim kadar yaymak istiyorum. Çok güzel bir kartal başı gördüm ben şu an aslında. Kartal bir zirvedir, yükselmedir arkadaşlar. Konumca mesela isteyen ya da böyle çok yürekten dilediğiniz bir işle ilgili bir düşünce varsa arkadaşlarım, hayatınızla ilgili çok güzel bir ivme kazanacak. Böyle yükseğe doğru çıkacaksınız. Kartalın başı çok güzel çıkmış. Yani bana yüzü görünüyor arkadaşlar direkt şuradan. Sanki böyle yani hayalini kurduğunuz ya da plan yaptığınız bir işin de haberi sanki böyle geldi gelecek gibi. Evet, biraz darlanmışsınız, sıkılmışsınız. Hane içerisinde bir olay canınızı sıkmış ve bu olayın üstüne çok fazla böyle düşündüğünüzü ve yıprandığınızı görüyorum. Kafanızda çelişkiler var. Sanki böyle bir ilişkinizle ilgili sanki rayına oturmamış arkadaşlar. Bir şeyler böyle sizi tam olacakken geriye çekmiş. Ve burada belirgin bir arkadaşlar Ş ya da S harfi gözüküyor isminde ya da soyadında olabilir. Ve sanki ben böyle yengeç ya da akrep burcu özelliğine sahip birisini görüyorum. Yükselen burcu da olabilir.
Bu kişiyle alakalı sanki böyle kafanızda oturturamadığınız bir takım endişeler ve güvensizlikler oluşmuş arkadaşlar. Yani bir şeyleri böyle kenara bırakmışsınız ama vazgeçmemişsiniz. Yani sanki zamana ihtiyacınızın olduğunu gösteriyorsunuz. Şu anda böyle çok anlık kararlara da girmek istemiyorsunuz. Arada kaldığınız bir durum var. 5 çıkmış arkadaşlar. 5'ine bakın. Burada mesela bir gizli kalan bir olayın açığa çıkması ya da konuşulması gündeminizde olabilir. Şurada böyle hayatınızla alakalı bir şey böyle geri plana bırakacaksınız. Yani çok gayretlisiniz. Daha çok sanki böyle çalışacak, kazancınızı biraz daha arttıracaksınız. Uğraşlarınız var ama bir mertebe sanki böyle yukarı doğru çıkacağınız bir mertebe gözüküyor. Biraz sanki böyle ünvanla ilgili bir şey de olabilir arkadaşlar. Yani konumda bir yükselme, ünvan kazanacağınız bir belki rütbe alacağınız bir şey olabilir. Ünvanınızla ilgili bir gelişme söz konusu olarak çıkmış. Ben şurada bir görüşme görüyorum arkadaşlar. Böyle yüz yüze bir görüşme var ama sanki böyle size çok acı vermiş birisi. Maddi manevi de yani biraz huzursuzluk, biraz sıkıntı. R harfi var arkadaşlar isminde. E harfi gözüküyor. Biraz böyle suratı zayıf bir, kemikli bir yüzü var. Bir erkek gibi çıkmış. Hafif yapılı bir erkeğe benziyor. Böyle üst tarafı biraz kalıplı gözüküyor ama yani böyle boyca biraz daha uzun çıkmış ama sanki böyle sizi bir muallakta bırakmış. Yani yıpratmış, arada kalmışsınız. Bu kişiyle alakalı da sanki böyle arkadaşlar vurdum duymaz tavırları ya da size karşı biraz hırçın da olabilir. Yani sert tavırları olmuş olabilir. Böyle kenarda bir şeyler gözüküyor arkadaşlar. Biriktirdiğiniz ya da konuşmak için uygun bir fırsatı yakalayacağınız bir dönem olarak gözüküyor. Burada konuşmayı başaramadığınız ama artık o kaçışın ya da sürüncemenin biteceği bir dönem söz konusu olacak arkadaşlar. Ama şunu da söyleyeyim, çok güzel fırsatlar var. Yani bekar olan arkadaşlarım sizler için de güzel kapılarınız açılacak. Yani adını koyamadığınız bir şey varsa bakın burada yukarı doğru yükselme, böyle bir sanki güneş gibi çıkmış. Bakın şurada tam güneşin şeyleri var. Yani Aslan burcu olabilirsiniz, Yay burcu, Koç burcu olan arkadaşlarım. Kısmetinizde güzel bir ilerleme var. Mülkiyet olarak da çıkıyor bir şey. Sanki böyle sahibi olacaksınız artık. Hani küçük küçük de bir şeyle biriktirme ya da çabalama döngünüz başlamış. Burada arkadaşlar Ç, C gibi bir harf var. Soy isimde olabilir. Öyle hissediyorum çünkü. Böyle coşkun olur mesela. Seçkin olabilir. Soy isimlere bakın arkadaşlarım. Sizin Kafanızda böyle oturmayan bir şeyi böyle netleştirecek bir haberin ucunda çıkmış. Yani sanki böyle el uzatan biri gibi ve yukarı doğru çıkışınız var. Güneşin de etrafında çıkmışsınız. Hatta yani böyle 2 hafta içerisinde de bir sevinciniz söz konusu olacak. Orta boylu bir erkekten de alacağınız güzel bir haber var. Hafif etine dolgun, biraz esmer bir erkek olarak görüyorum. Biraz yapılı da, alın yapısı da açık gözüküyor arkadaşlar. Sanki böyle kafası belirgin, biraz geniş bir suratı var gibi çıkmış bu erkeğin. Size yol göstereceğini görüyorum. Sanki burada bir para konusu var arkadaşlar. Evin içerisinde haneyle ilgili bir parayla ilgili elinizden belki çıkmıştır. Belki şu an içerisinde harcama ödeme de olabilir. Bu aralar mesela harcamalarınızı biraz yatırıma dönüştüreceksiniz. Yani çok fazla açılmadan biraz daha böyle yatırımla ilgili konular gündeminizde olacak gibi gözüküyor. Burada bir konuda mesela bir stres yaşadığınız, keyfinizi kaçıran birisi çıkmış ama sanki böyle affedici olacaksınız. Bir affedici tarafınızı görüyorum ama sanki böyle bir konuşmanız da var. İçinizde böyle büyüttüğünüz ya da düşündüğünüz bir şey sanki böyle dilinize gelecek. Yani döküleceksiniz ya da adım atmak isteyen arkadaşlarım için çok hayırlı. Önümüzdeki hafta mesela çok uygun bir koşul olarak gözüküyor. Burada önlük giyen birisi çıkmış. F harfine benziyor arkadaşlar. Böyle F harfli önlük giyen birisi var. Yani sanki böyle devletle ilgili bir şey gündeme gelebilir. Devlet kapısıyla alakalı olumlu bir haberin ya da belki bir güç kuvvet ünvan sahibi birinden de destek göreceğiniz bir konu olacak gibi gözüküyor. Şu anda mesela böyle 3 tane nokta var. Burada küçük küçük noktalar var. Devamını getireceğiniz bir olay gözüküyor. Yani sanki böyle yarıda kalmış Y harfi gözüküyor arkadaşlar. Bir yerde A çıkmış. Devamını getireceğiniz bir konu gözüküyor. Sizi bayağı bir sıkmış, bunaltmış. Hatta yani böyle bir hafta içerisinde yaşadığınız bir tedirginlik, üzüntü, kafa karışıklığınız var. Bunun önünde çok güzel bir atınızı görüyorum. Hem muradınız olacak hem de gerçekten iç sesinize de güvenebilirsiniz. Şöyle bir bakayım başka neler varmış. Şöyle karıştıralım bakalım. Ben görebildiğim kadarını sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Kağıt falında da güzel şekiller oluşuyor. Gerçekten hani baktığınız zaman görebilirsiniz aslında. Şöyle önünüze bir dökün bakalım. Bakın burada mesela gelinlik giyecek birisi var. Bir sıkıntı, yarım kalmışsanız ya da böyle bir türlü evlilik yapamadım diyorsanız bakın ve kalpte gözüküyor. Benim tarafımdan Z harfi ama sizin tarafınızdan S harfi olabilir. Yüzük var.
Ve burada baş tacı ya da tepesine konmuş birisi gözüküyor. Bakın hafif esmer, biraz toplu bir bayan. Daha açık tenlerde zayıf, kumral bir erkek gözüktü. Böyle ikili bir tarih var. 2 ay içinde alacağınız ya da 2 ay içinde bir kısmetinizin size doğru yöneleceğini görebiliyorum. Şöyle biraz daha hafif topuklu ayakkabıya da benziyor. Bir strestir. Sanki böyle yaşadım ama hep böyle yarım kaldım der gibi bir korkunuz var. Ama burada artık gerçekten bakın aşk evliliği ve istediğiniz kişi size çok yakın, elini uzatmış. Böyle bir şey anlamlanacak 2 ay içinde. Yani böyle ikili bir vadede hissedebiliyorum arkadaşlarım. Şurada bakın böyle haneye gelecek büyük bir deve gibi var arkadaşlar. Bir kısmet, para, A harfi var. Şurada iki tane beyaz bir sanki böyle ermiş gibi. Sanki böyle bembeyaz korunduğunuz ya da duanızın gerçekten olduğunu gösteriyor. Burada deveniz çıkmış. Bakın şurada yatan birisi var. Bu bir erkek. Böyle sağlıkla ilgili bir erkeğin sıkıntısı. Biraz saçları yoğun bakın. Kafası biraz yoğun çıkmış şu ayak kısmı. Burada bir hasta haberi, biraz hane dışından birisi gözüküyor. Belki bir miras da olayı olabilir. Çünkü devenin altında. Yani bir miras konusu gündeme gelebilir arkadaşlar. Şurada birisi sırtını dönmüş bakın. Böyle birisi gidiyor, eşyasını çekiştiriyor. Hane içerisinde ya bir kırgınlık var, bu mesele yüzünden de olabilir. Ya da sanki böyle eşyasını almış, yükünü almış bir erkek yapılı. Bakın böyle orta boylu biraz toplu bir erkeğe benziyor. Gidecek birisi olarak görüyorum. Şurada harfler var mı diye inceledim ama sanki bir U harfine benzettim. Şu kısımda bir U harfi var. Böyle gidecek birisi söz konusu olarak çıkmış. Şurada bir dileğiniz var. Bakın elinizde uzanmış. Yani bir hediye, bir sanki elinize gelecek bir şey var. Böyle bir şey çok dilemişsiniz. Uzamış, gitmiş. Bakın sıkıntılı kısım geride kalmış. Artık o dileğiniz yerine gelecek. Şurada bir T harfi gibi çıkmış, kıvrımlı. Bu size gerçekten getirecek bir hediye olabilir. Birisinden alacağınız bir sürpriz bir şey de olabilir. Hediyeniz, kısmetiniz geldi, gelecek gibi gözüküyor. Şurada bir hane var. Bakın burada bir araba çıkmış. Böyle bir araba, camı bile belli arkadaşlar. Böyle ön tarafı uzun, spor bir araba. Yani bu sizin çok istediğiniz bir şey de olabilir. Belki satacaksınız, biraz hane dışına çıkmış ama yani planlarınızda olmayabilir. Ya da çok hızlı gelişebilir. Bakın daha tarih belli değil, tam bir tarih oluşmamış. Ama yakındır yani, bu önümüzdeki yılın içinde muhtemelen gerçekleşecek bir araba gibi hissediyorum.
Şu kısımda bakın. İki kişi var. Hatta burada bir çocuğa benziyor. Sanki bir çocuk var. Şu bir erkek, şu bir bayan. Ama şurada sizi ayırmaya çalışan birisi gözüküyor. Bakın böyle bir kadın silüeti var. Bu kadın birinden ayrılmış bir kadın. Bakın burada ayrılmış ama bir kadına zarar veriyor. Yani evini ayırmaya çalışıyor. Sanki bu aşkı bakın aşağıda bir kalp gibi bir aşk gibi oluşmuş. Bu kadın bu eve, yani bu haneye çok büyük zararlar vermiş. Böyle elinde bir şeyler var, saçmış, okumuş, yazmış, yapmış. Yani bakın kendi hanesini de bırakmış artık. Yani bu kişi başka bir hanede. Yani bu evlenmiş, boşanmış birisi. Belli ki bir çocuk gibi bir şey var. Ama bu şapkası da var. Cadıya da benziyor aynı. Yani sanki sizin için tehlike yansıtıyor ya da evlilik yaptığınız evli hanenizle alakalı sıkıntılar var. T harfi var, S harfi var. Bir yandan şemsiye de benziyor. Ama korunduğunuz, belki hani bu sizin eşiniz de olabilir. Evinize yani çok yakın arkadaşlarım zarar verecek ya da uğraşacak bir N harfi var. Bakın bu erkeğe yakın. Erkeğin isminde olabilir. Bakın çok haneyle uğraşan birisi, dikkat edin arkadaşlar. Evinizi ayırmaya çalışan ya da böyle kancasını mutluluğunuza dikmiş bir insanın varlığı söz konusu olarak çıkıyor. Ben gördüğüm her şeyi söyledim. Bakın anlattım, şekillerimi de yordum. Göstere göstere anlattım ki en azından benim önümde görünüyor. Size de görünsün, yansısın. Kendinizle uyumlanın, uyarlayın arkadaşlar. Bakalım şöyle bir Aralık ayının güzel enerjileri sizinle olsun. Ben kartlarımdan, destemden de seçmek istiyorum. Aralık ayında neler var? Sizleri neler bekliyor? Şöyle bir hissedin arkadaşlar. Siz de düşünün. Bakalım planlarınızda olan bir şeyler çıkacak mı? Parasal döngü, kazanç sağlayacağınız yatırımla ilgili güzel planlar var. Harekete geçmek için uygun bir dönem. Belki borsa olabilir. Belki hani böyle bir ufak da olsa bir şeyleri değerlendirmek için uğraşabilirsiniz. Çok hayırlı bir süreç olarak gözüküyor. Şöyle bakalım. Başak Burcu'nun da kartıdır. Belki düşündüğünüz, beklediğiniz kişiyle zamana ihtiyacınız var. Ya da sizin için biraz sanki şu anda doğru hamle için uygun da olmayabilir. Parasal yönde de dikkat edin. Tabii Başak Burcu'ysanız da bakabilirsiniz. Yükselen Başaklar da durumunuza bakın diye söylüyorum. Şöyle bir bakalım başka neler varmış. Çok kargaşa var. Düşünceleriniz böyle aşırı karışmış. Beyniniz biraz yoğun. Belki yoğun işten yana biraz temponuz ağır da olabilir bu ay içerisinde. Koşturmacalarınız çok fazla olacak. Fikir ayrılıkları yaşayabilirsiniz. Biraz çatışma yaşadığınız bir ilişki varsa belki de kendinizi ifade etmekte zorlanıyor da olabilirsiniz.
Anlam yüklemeyin. Güven sorunu da olabilir. Yaşadığınız bazı şeyler sizi yıpratmış. Belki bir yalan ya da bir dürüst olmadığını düşündüğünüz biriyle ilgili bir düşünce akışı söz konusu olabilir arkadaşlar. Zamanı bırakın, bekleyin, görün diyor size. Burada da yenilik, geçiş, başarı ve yükselme. Hatta hayatınıza birisinin girebileceğini ya da bir teklif alacağınızı gösteriyor. Bu bir iş teklifi de olabilir. Aşk adına da olabilir. Bazı şeyler böyle size göstersin arkadaşlar. 14 çıktı sayı olarak, 14'üne bakın. Aralık ayının 14'ünde bir iyileşme, beklediğiniz şeyle alakalı sonuç alma döneminiz söz konusu olacak. İnşallah şansınız bol olsun, güzel bir ay olsun. Beğenen elleriniz dert görmesin. Abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Videolarımın devamlılığı için inşallah beğenileriniz, aboneliklerimiz çoğalır inşallah. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.